Herzlich willkommen, Özgür Özel. In der Türkei wird eine gezielte Kriminalisierung von Führungspersönlichkeiten unserer Schwesterpartei, der CHP, betrieben. Lieber Özgür, du bist uns ganz besonders willkommen, das haben wir eben gesehen. Wir sehen voller Hochachtung und Respekt euren Kampf für die türkische Demokratie. Mit allem, was wir haben in eurem Kampf, euer Kampf ist auch unser Kampf. Bitte übermittle die herzlichen Grüße der deutschen Sozialdemokratie an den Oberbürgermeister von Istanbul, dein Freund Ekrem İmamoğlu.
Ara sıra yolları Avrupa'ya düşüyor. Orada da tek yaptıkları Türkiye'yi Batılılara ve yabancı medyaya şikayet etmek.
İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanı'nı alıp hapse koyuyorlar. Demokrasinin beşiği İngiltere buna nasıl sessiz kalabiliyor? Gerçekten çok kırgınız. Terk edilmişlik hissediyoruz.
İç tartışmaları bırakıp yurt dışına gittiklerinde Türkiye Partisi olacaklardı. Fakat neticede ülkemizin başını yere eğdiren bir utanç kaynağı oldular.
Üstad Kadir Mısıroğlu bu CHP kafalılar için hep kalpleri gavurdan yana derdi. Harbiden kalpleri gavurdan yana bunların.
Bunu söyleyen adamın kalbi gavurdan yana. Kalbi gavurdan yana. Teşekkürler. Velet amin.
Halkın parasını talan eden bir avuç belediye hortumcusunu aklamak için hem kendilerini küçük düşürüyorlar hem de Türk siyasetinin itibarına zarar veriyorlar. Uzaktan kumandayla idare edilen genel başkanın ağzından çıkanı artık kulağı duymuyor. Seviye yoksunu bir üslupla önüne gelene hakaret ediyor.
Şu kadar, şu kadar namus varsa bunu niye yaptığını açıklarsın. Senin alnını karışlayacağım. Bunu bilesin Akın Gürlek. Alnını karışlayacağım.
İş öyle bir hal aldı ki bu şahıs konuşmaya başlayınca aileler çocukları olumsuz etkilenmesin diye hemen kanal değiştiriyor.
Nedir bu panik halinin sebebi? İmamoğlu'nun rant çetesini gündemden düşürmeye çalışıyor. Yolsuzlukları konuşmamak için medyanın ve kitlelerin dikkatini dağıtıyor. İmamoğlu'na yönelik iddialar ortada. Niçin kameralar karşısına geçip her bir iddiayı çürütmeyi denemiyor? Denemiyor çünkü iddiaları çürütebilmesi mümkün değil.
Nasrettin Hoca'nın evine hırsız girmiş. Kadıya şikayet etmiş. Hoca kapın kapalı mıydı? Hoca ayık değil miydin? Hoca şöyle yapmadın mı? Hoca demiş ki hakim bey, kadı efendi. Tamam ben hep kusurluyum da şu hırsızın bir kabahati yok mu?
CHP'li belediye başkanlarının itirafçı olduğu bir dosyada neyi nasıl yalanlayacaksın? Tüm kirli ilişkiler ağı ortaya çıkmış. Rant, gasp, rüşvet, ne ararsan var. Belgesi, bilgisi de CHP'lilerden. Hal böyleyken Özgür Özel'e tek seçenek kalıyor. Ülkeyi yangın yerine çevirip CHP'yi kurtarmak. Mümkün mü peki? Tabii ki değil. Cücük Özgür'ün gücü de çapı da buna yetmez. CHP gittikçe kriminal hale gelen bir suç örgütüne dönüşüyor. Suç işlesek de bize kimse dokunamaz. Batılı dostlarımız yardımımıza koşar diye düşünüyorlar galiba. İmamoğlu da öyle düşünmüştü. Pervasızlığı biraz da bundandı. Ne oldu?
En son Sinop'taki balıkları diline doladı ama baltayı yine taşa vurdu. İzmir'de kıyıya vuran ölü balıkları görmeyip de Sinop'taki balıklar için endişelenmesini kendi seçmeni dahil kimse inandırıcı bulmadı. Bunların derdi balıklar ve turistler elbette değil. Bunların sorunu Türkiye'nin atılımlarıyla, Türkiye'nin başarılarıyla genel başkan değişse de dahi CHP'nin savunma sanayi hamlelerimize karşı düşmanca tavrında hiçbir değişim olmuyor. Hatırlayın, bunun Bay Kemal adındaki selefi de böyleydi.
Şimdi biz yerli silah sanayinde %81 yerlileşme oranımızı %99 virgüle çıkarana kadar Sinop'un turist sayısıyla hiç ilgilenmiyorum.
Dün Türkiye'de Türk Silahlı Kuvvetleri'nde savunma sanayinde bir devrim gerçekleşmiş. Bunu kalkıp takdir edeceğinize Türkiye'nin roketlerinin menzilleriyle uğraşıyorsunuz, denemesiyle uğraşıyorsunuz. Ya bu akıl alır bir değil. Gerçekten o kadar önemli bir şey söyledi ki. Yani ne turist ne eğer ki turiste zarar verecek olsa bile, yani turizmimizi etkileyecek olsa bile, balıkçılığımızı etkileyecek olsa bile ki öyle bir şey hiç yok. Her şeyden vazgeçeriz. Şu anda savunma sistemlerimizle ilgili, füzelerimizle ilgili her şeyimizi fazlasıyla vermek zorundayız.
Çünkü yanı başımızda komşumuz İran'ın başına geleni gördük. Onun bizim başımıza gelmeyeceğinin de garantisi yok. Eğer Türkiye'nin bir füze sistemi, eğer bir hava savunma sistemi olmazsa başımıza neler geleceği apaçık aşikar ortada.
İngiltere'yi, Almanya'yı, hasılı Batı'yı yardıma çağıran mandacı Cücük Özgür, Avrupa'dan yardım gelmeyince daha neler yapacak acaba? Türkiye'yi Amerika'ya, Avrupa'ya şikayet ederek korkutacaklarını sanan bu mandacı kafalar hala fark edememiş ama biz ABD ne der, Avrupa ne der kafasını çoktan açtık. Size de tavsiye ederiz. Çünkü özenerek taptığınız ABD de Avrupa'da dışarıdan hiç iyi görünmüyor. ABD ve Avrupa'nın Gazze'de çoluk çocuk katledilirken nasıl göründüklerini biliyoruz. Böyle bir dünyada temel meseleniz, acaba Türkiye dışarıdan nasıl görünüyor olmamalı? Türkiye, din, dil, ırk ayırmaksızın her zaman mazlumun yanında olurken Amerika ve Avrupa her zaman sırf kendilerinden ve güçlüler diye zalimin yanında oldu. ABD'nin Avrupa'nın hak, hukuk, adalet gibi konularda sergilediği rezil tavır ortadayken, ABD'nin Avrupa'nın iki yüzü mecralarında hak, hukuk, adalet aramak tam mandacı bir kafadır ve Cücük Özgür'e yakışır.
Bak
Dünya ne der? Yalnız dünya, bak dünya bir şey demedi.
Ha oraya.
Zaten moralleri oradan biraz bozuk. İngiltere bir şey diyemedi, Almanya bir şey diyemedi. Ben biraz derinlemesine baktım.
ya şu Sorosçuk biraz aktif olsa
Bu yolsuzluk işleri falan o da ayrı ama bu yolsuzluk molsuzluk işlerine ne Almanya kafayı kaldırıp da bir şey diyebiliyor. Çünkü görüyorlar. Yani büyükelçileri var, olanı biteni işte baklava kutularını falan herkes görüyorlar. Bu dünyada hiçbir ülkede tahammül edilecek bir şey değil bu.
Değil, değil, evet.
bak bir
Burada herkesin dikkatinden kaçan bir şey var. Onu söyleyeyim. Ne olur hocam devam edin siz.
Estağfurullah.
O da şu. Özgür Özel şu anda kamikaze yapıyor. Bütün dikkatleri örgüt, yolsuzluk soruşturması, o büyük soruşturma, onun faili Ekrem İmamoğlu'nun üzerinden kendi üzerine çekmek için çaba harcıyor. Yani
siyasi zemine taşımak istiyor.
siyasi zemine taşımak istiyor. Dokunulmazlığım kaldırılsın, en ağır şeyleri söylüyor, suç olan şeyleri söylüyor. Mevzu siyasi olsun diye bütün dikkatleri kendi üzerine çekmeye çalışıyor. Bu aklı ona kim veriyor?
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.